Durukuş, neşeli ve meraklı bir kız çocuğuydu. Okuldaki ilk gününün heyecanıyla erkenden uyanmıştı. Annesi ona mavi elbisesini giydirdi ve saçlarını ördü. Sırt çantası rengarenk kalemler ve yeni kitaplarla doluydu. Sınıfa girdiklerinde öğretmenleri güler yüzlü Ayşe Hanım, çocuklara kendilerini tanıtmalarını istedi. Durukuş sırası geldiğinde cesurca, "Merhaba, ben Durukuş. Kitap okumayı ve resim yapmayı seviyorum," dedi. Sınıftaki diğer çocuklar ona gülümsedi. Öğle yemeği arasında Durukuş, Elif adında bir kızla arkadaş oldu. Birlikte bahçede oynarken, okulun arka tarafında eski ve gizemli bir kapı fark ettiler. Durukuş, "Bu kapının arkasında ne olduğunu merak ediyorum. Hadi bakalım," dedi. Elif biraz çekinse de merakına yenik düştü ve Durukuş'u takip etti. Kapıyı açtıklarında karşılarına eski, tozlu bir oda çıktı. Duvarlarda eski haritalar, raflarda ise çeşitli antik eşyalar vardı. Durukuş bir haritayı eline aldı ve "Bu bir hazine haritası olabilir," diye heyecanla bağırdı. Haritada okulun bahçesinde bir nokta işaretlenmişti. Durukuş ve Elif, haritanın gösterdiği yere gitmek için plan yapmaya başladılar. Harita onları bahçenin arka tarafına, büyük bir ağacın altına götürdü. Elif, "Burada bir şeyler kazmalıyız," dedi. Durukuş, yanlarında getirdikleri küçük küreklerle kazmaya başladı. Bir süre sonra toprakta bir kutu buldular. Kutuyu açtıklarında içi rengarenk boncuklar, eski madalyalar ve küçük oyuncaklarla doluydu. Elif, "Bu, eski zamanlardan kalma bir hazine olmalı," diye heyecanla söyledi. Durukuş, "Bunu öğretmenimize göstereceğiz. Belki okulun tarihini araştırmamıza yardımcı olur," dedi. Gün sonunda Durukuş, annesine, "Anne, bugün harika bir hazine bulduk. Yeni arkadaşım Elif ile bir macera yaşadık," dedi. O gece yatağına yatarken, okulda geçirdiği maceralı günü düşünerek mutlu bir şekilde uykuya daldı. Ertesi günün getireceği yeni maceraları sabırsızlıkla bekliyordu.